Arkandayım abi.
Vay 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 vay.
Güzel yerler be. Şuradan iniş yok mu?
Ya eskiden e, suda üst tarafa gidiyor. Şimdi de
Erkan senin kaskına ne oldu ya?
Ne oldu Macit?
Niye kayıyor?
Hangi saat?
Yamuk duruyor
Kayıyor.
Biraz bol ya sanki.
ya.
Öyle mi? Ağırlıktandır herhalde ya.
Daha önce gelen var mı buraya?
Bak düzlendi gördün mü?
Hiç ben gelmedim abi. Açıkçası merak etmedim. Böyle bir yol olduğunu bilmiyorum burada
Açık mı?
Sık sık sık.
yani.
Açık şu anda, dursana bir
Güzel ama değil mi?
Aynen.
çıkartayım bakayım kayıt yapıyor mu?
Bak şuraya bak ya.
Az önce kayıtta diyordum ya.
Buradan başka bir transa geçtik yani.
Ha.
Şu yoldan sanki bu tarafta başka bir şey yok.
Mükemmel ya, mükemmel.
Bak kuşçu mesela yani şimdi bana da geldi ya çekten geldi.
El salla müdür.
Tam doğa yani. Tam istediğimiz gibi. M T V ortamı bu.
Çekiyor mu?
Çekiyor şu anda.
<laughs>
Bizi de çek.
Çekiyorum.
Çekiyorum. Evet. Bilmiyorum.
<laughs> O nedir ya?
Günün konuşmasını kim yapacak?
O nedir ya?
Selam verelim.
Başlangıç konuşması.
Günaydın Doğa.
Halil abi zoru deniyor.
Beyler yani yirmi yedi senedir burada oturuyorum, yemin ediyorum ilk defa görüyorum buraları ya.
Değil mi? Ben de gelmedim.
Ne, ne kadar güzel.
Ha şu yoldan belki kaç defa geçtik ama girmedik yani.
Ben, benim çok hoşuma gitti. Daha ilerisi var. Şeyi geçtikten sonra işte Ballıkayalara varmadan falan orada bir parkur var. Orası harika ya.
Evet, grubumuzun en azimli üyesi
Görelim ya.
Daha pişman olmadın mı?
de geldi. <laughs>
Daha pişman olmadın mı?
Yok.
Biraz götüm başım oynuyor ama.
Tamam, şuradan geçeceğiz, hadi bakalım. Çamura da
Ben buraya yatayım, benim üstümden geçin.
Ama bak orada güzel yer var. Çıkarsın ha. <laughs>
Geçebileceğiz mi?
Şuradan şuradan. Şuradan geçelim şuradan.
Saplanır mıyız oraya?
Orada bir şey yok ya.
Her türlü geçeriz ya. Oradan da geçeriz.
Şu an düz duruyor mu?
Ben kendimi boğacağım.
Şey abi, sizin o balçık soktuğunuz yer neresi?
Balçık.
Sen videonun en sonunda.
Ha, en sonunda mı?
Aynen.
Geçilir oradan da.
Paylaştı.
Ha, ileride o.
Çamur olursun.
Balık o parkurda o.
Orası neydi öyle ya? Kurumuştur herhalde. <laughs>
Kurumuştur ya. Orada da vardı bir yer. Yan yana gidiyorduk. Az arkamdaydı İbo.
Ya bu havada da çamur olursa ya.
Ben gidiyorum bir baktım İbo yok.
<laughs>
Başkan sana ne oldu ya? Yara bandı vereyim mi?
Düştüm şimdi ya orada.
Vereyim mi yara bandı?
Gerek yok ya.
Ne zaman düştün ya?
Ya takıldım orada gene ama.
Şey düştü mü?
Geçen sefer de düştüm, hatırlıyor musun? Orada video düştüğüm video var ya.
Ha, orada mıydı?
Ha, oranın sonunda işte. <laughs>
Ya oraya de yavaş yavaş.
Vallahi orası uğursuz benim için herhalde.
Ben buna
Demek o ki yeşil lastikle girilir bu yollar. Onu az önce anladım yani.
Değil mi şunlardan?
Yo şey bak, o taşlı yerin haricindeki yer yollar mükemmel. Yani bunları aç gidersin.
Ve özellikle çamurken geleceksin buraya.
Evet aynen.
evet, yumuşak.
<laughs> O zaman çok İbo gidelim, İbo gidelim
Yağmur yağacak, sis olacak biraz da. Ha. <laughs>
Ya, yağmur, so yağmur sonrası yeri.
diyorum, tamam mı? O balçık olan yere yok diyor, geri dönelim.
Çok soğuk.
İbo geri dönecekti. Ben zorladım, orada elle geçirdik ya.
Ama genelde İbrahim abiden çıkar öyle zaman.
Mezarlığa da
Aa, ben de şaşırdım yani.
<laughs>
Hacı bakir yerleri seviyorum böyle ya.
Aynen ya. Çok da bakire kalmadı ama. <laughs>
Bir bura var ya, buralar var ya, buralar.
Abi otoban yapacak. Baksana şurada.
Aynen buralar ya.
Bo bozmuşlar ilerisini ya.
Ama işte ya, bizim şeylerde bir şey, idareciler bir şey yok.
Buraya aslında motocross'la gireceğim ha.
Ama ileride nasıl şimdi onu?